Kara Sevdam yeni bölümde neler olacak? Ranvir'in yeni planı nedir? Ranvir Çırağın gerçek yüzünü Ishaani'ye gösterebilecek mi? Ishaani Çırağın yalanlarına inanıyor mu? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Disha telefonda nişanlısıyla konuşur. Manas kapının önünde olduğunu söylerken Disha ona yalan söylemiştir. Evde sıkıntılar olduğunu, onları evde yalnız bırakamayacağını söyleyerek Manas'ı kandırır. Ishaani Çırağ'ı arar. Çırag hapiste olması gereken Ishaani kendi telefonu ile aradığını gören Çırag şaşırmıştır. Partide eğlenirken Çırag hemen sakin bir yere geçip telefonunu açar. Ishaani onu özlediğini ve onsuz ne yapacağını bilemediğini söyler. Çırag ona hapisten çıkıp çıkmadığını sormuştur. Ishaani de kefalet aldıklarını ve hapisten çıktığını belirtir. Çırag Ishaani ile telefonda konuşurken bu sırada Disha da aynı partide Manas ile konuşur. Her ikisi de birbirlerini görünce telefonları farklı bahanelerle kapatırlar. Çırag Disha'ya birbirlerini hiç görmediklerini söyleyip oradan uzaklaşır. Ranvir'in sağ kolu partiye gelmiştir. Çırag'ın da partide olduğunu söyler. Ranvir ise Çırag ile ilgilenmediğini, anlaşma yapmak için Javari ile konuşmaya geldiğini söyler. Çok geçmeden Ranvir partiye gelmiştir. Çırag ile Ranvir aynı anda Javari'ye elini uzatıp selam vermek ister. Çırag hemen ailesinin köklü ve zengin olduğunu söylerken Ranvir de kendi şirketini sıfırdan kurup sektörde söz sahibi olduğunu söyler. Javari Ranvir'in elini sıkar. Javari ikilinin yanından uzaklaştıktan sonra Çırag, Ranvir'e babasıyla Javari'nin sıkı arkadaş olduklarını, babasının bir telefonu ile anlaşmayı imzalayacağını açıklayınca Ranvir de dalga geçerek onu kızdırmaya çalışır. Çırag onunla daha fazla vakit geçirmek istemediğini söyleyip yukarı kata çıkar. Çok geçmeden aynı partiye Ishaani de gelir. Ishaani, Bay Javari'yi çok iyi tanıdığı için ona selam verir. Javari bu partiyi Harshad'ın çok istediğini, bunun için en özel kolyeyi onun takması gerektiğini söyler. Ishaani, Javari'nin verdiği kolyeyi takmak isterken zorlanmıştır. Ranvir arkasından gelip ona yardım etmek istese de Ishaani sinir olur ve Ranvir'in yanından uzaklaşır. Ishaani partide Çırağ'ı ararken bir garson gelir ve Çırağ'ın onu odada beklediğini söyler. Bu sırada Çırag odada Şanala ile romantik anlar geçiriyordur. Ishaani garsonun söylediği odaya gelip kapıyı çalar. Çırag, Ishani'nin geleceğinden habersiz odayı ayarlayan garson olduğunu ve bahşiş istediğini düşünüp üstü açık bir şekilde kapıyı açmıştır. Bu arada Ishaani Çırağ'ın Şanala ile sarmaş dolaş bir halde görür ve şok olur. Şanala Isha'yı görünce ona kızar ve neden peşinden geldiğini sorar. Çırag olayı toparlamak adına sevgilisini odaya götürüp sakince beklemesini istemiştir. Çırag Ishani'ye durumu açıklamak isterken Ishaani gözleri dolu bir halde şokun etkisini üzerinden atmaya çalışır. Ishaani Çırag'a kızar ve neden mesaj atıp yanına çağırdığını sorar. Çırag mesaj atmadığını söylese de Ishaani ona telefonuna gelen mesajı gösterince Çırag'ın aklı karışmıştır.
Ishaani ağlayarak oradan uzaklaşır. Ishaani yağan yağmurun altında ağlarken Ranvir içi parçalansa da onun yanına yaklaşamaz. Çırak koşarak Ishaani'nin yanına gelir. Ona durumu anlatmaya çalışsa da Ishaani ona bağırır ve yanından uzaklaşır. Ishaani eve geldiğinde annesi Falguni'ye her şeyi anlatır. Falguni de Ishaani sonunda gerçeği gördüğü için mutlu olmuştur. Ishaani'ye olayı detaylıca anlatmasını istese de Ishaani yalnız kalmak istediğini söyleyip odasına gider. Çok geçmeden Çırak eve gelmiştir. Falguni Çırak'a kızıp içeri almak istemez. Lakin Çırak ısrar ederek içeri girer. Falguni Ishaani'nin yukarıda olduğunu söyler. Çırak Ishaani'nin odasında önüne gelse de Ishaani ona kapıyı açmayacaktır. Ranvir ofiste Ishaani'nin gelmesini bekler. Ishaani içeri girince onu gizlice takip eder. Ishaani'nin iş arkadaşı Semara hemen Ishaani'ye dosyaları verir ve akşama kadar hazır etmesini, aksi takdirde herkesin kovulacağını söyler. Bu sırada Ishaani patronunun odasına bakar. Ranvir'in pencereden baktığını görünce sinir olmuştur. Ishaani dosyaları tamamlayıp Ranvir'e verir. Ranvir ise bugün lazım olmadığını söyler. Ishaani bu duruma sinir olmuştur. Ishaani dün gece davet sırasında boynuna takılı kaldığı kolyeyi geri verir. Parasını ödediğinin, haberini aldığını, bu yüzden geri vermek istediğini söyler. Ranvir kalması konusunda ısrar etse de Ishaani hediyeyi kabul etmez. Ranvir Ishaani'ye gitmemesini, birazdan önemli bir toplantıya gideceklerini, sekreter olarak yanında gelmesini gerektiğini söyler. Ishaani istemese de Ranvir ona patronu olarak emreder. Ishaani ile Ranvir arabaya binip toplantı yapılacak yere gitmek için yola çıkmışlardır. Yola Ranvir toplantı sırasında yapılacakları not almasını ister. Birkaç kilometre ötede inek yolu kapattığını gören Ranvir bu işi Ishaani'den halletmesini ister. Ishaani arabadan inip ineği kenara çekmek istese de başarılı olamaz. Ranvir ineği kenara çekip Ishaani'ye hava atar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.